Sürtünmeli yatay yolda kayarak hareket eden cismin mekanik enerjisi azalır. Çünkü mekanik enerjisi sürtünmede yapılan işe dönüşür. Eğer bir iş yapılıyorsa mekanik enerji değişir. Dolayısıyla burada sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kadar değil, sürtünmede kaybedilen enerji kadar enerji mekanik enerjide değişim meydana getirir. Cevap D seçeneği. Şekildeki düzenekte cisme uygulanan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü on beş Newton'dur ve F kuvveti yardımıyla K'dan N'ye kadar getiriliyor ve bunun sonucunda K L noktaları arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne kadardır diyor. İş için kuvvet çarpı doğrultusunda alınan yol. Dolayısıyla burası üç yüz joule kadar yapar. Cevap A seçeneğidir. Sürtünme kuvvetinin on Newton olduğu şekildeki sistemde sürtünmeden dolayı kaybedilen enerji ne kadardır diyor. Sürtünmeye kaybedilen enerji sürtünme kuvveti çarpı yoldur. Kendi doğrultusundaki yoldur. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü on ve bu yol büyüklüğü de yirmi beş olduğuna göre sürtünmede kaybedilen enerji iki yüz elli joule eder. Cevap C seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki gibi olan bir yolda X noktasından serbest bırakılan cisim Y'ye kadar ancak çıkabiliyor diyor. Dolayısıyla X noktasındaki beş M G H kadar enerji Y noktasına geldiğinde iki M G H kadar potansiyel enerji kalmış. Demek ki aradaki fark sürtünmeye gitmiştir. Dolayısıyla sürtünmeye giden enerji üç M G H'tır. Cevap C seçeneği. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K L arası sürtünmesiz, L M arası sürtünmelidir. K noktasından serbest bırakılan cisim için K L arasında mekanik enerji değişmez çünkü K L arasında sürtünme kuvveti etkili değildir. Dışarıdan başka bir kuvvet de yok. L M arasında mekanik enerjisi azalır çünkü sürtünmeden dolayı enerjinin bir miktarı ısıya dönüşür. K L arasında kinetik enerjisi artar çünkü M G H potansiyel enerjisi bir bölü iki M V kare kadar L noktasında kinetik enerjiye dönüşecektir. Cevap E seçeneği. Eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan cisim aşağı doğru hızlanıyor. Cismin L, M, N noktalarından geçerken mekanik enerjisi sürtünmeli olduğu için mekanik enerji ısıya dönüşür. Dolayısıyla aşağı doğru indikçe sürtünmeli yoldan dolayı enerji kaybı yaşayacaktır. Dolayısıyla en alt noktada mekanik enerjisi en az olacak. Cevap L, M, N şeklinde olur. Cevap B seçeneğidir.
Sürtünmeli yatay düzlem üzerine K noktasından üç V hızıyla fırlatılan cisim L noktasından iki V, M'den V hızıyla geçerek N'de duruyor. Kinetik enerji bir bölü iki M V kare olduğuna göre buradaki enerjiye dokuz dersek bir bölü iki M V kareden dolayı buradaki enerjiye dört, buradaki enerjiye bir ve buradaki enerjiye sıfır dediğimizde dolayısıyla K L arasındaki enerji değişimi beş, yani sürtünmeye giden enerji bu kadar. L M arasında kaybedilen enerji üç ve M N arasında kaybedilen enerji bir kadardır. Cevap A seçeneğidir. K noktasından V hızıyla fırlatılan cisim N'ye kadar çıkıyor. K ile N arasındaki enerji farkına bakarsak bir bölü iki M V kare kinetik artı M G H bir kadar potansiyel ve N noktasına geldiğinde M G H iki kadar potansiyel artı sürtünme. Buradan sonra N'den geri dönüşte M G H iki kadar potansiyel, L'ye geldiğinde tamamı sürtünmeye gitmiş oluyor. Dolayısıyla N noktasındaki potansiyeli bilmemiz yeterlidir. Cevap C seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki olan yolun K noktasından V hızıyla fırlatılan cisim L M N noktalarından geçerek P noktasına kadar çıkabiliyor. Yalnız K L arası sürtünmeli olduğuna göre K L arasında yatay yolda giderken hızı azalacak ve L M arasında hızı değişmeyecek çünkü sürtünme yok. Yokuş çıkarken N noktasında hızı daha da azalıp P noktasında duracak. Cismin L'deki hızının büyüklüğü K'dakinden küçüktür. Doğru. Çünkü o arada enerji kaybedecek. Cisim L M'deki hızları eşittir. Çünkü enerji kaybetmiyor. L ve N'deki mekanik enerjileri L noktasından sonra sürtünme olmadığı için mekanik enerji değişmez. Cismin K noktasındaki kinetik enerjisi P noktasındaki yere göre potansiyel enerjisine eşit değildir. Çünkü mekanik enerji K'dan P'ye gelirken sürtünmeli yolda bir miktar azalmıştır. Cevap D seçeneğidir.